Hepinize merhaba. Bugün sosyal deney yapacağız P K X D'de. Yani e, şey yapacağız. Böyle fakir gibi giyinmemin nedeni o arkadaşlar. İnsanlardan pet dileneceğiz ve bize pet veren herhangi bir kişiye biz de pet vereceğiz. Sesim az geliyor olabilir. Sorry. Zaten video tutmazsa sileceğim. Burada bana abone olanlara abone oluyorum. Şöyle gelelim takas yerine. Şu zamanlarda yani çoğu kişinin P K X D'de asıl amacı pet takası olmuş durumda. Sesim geliyor mu? Alo. <laughs> Oyunun sesi çok geliyor ya. Biraz önce bir deneme yaptım. Oyunun sesi çok fazla geliyor. Yüksek sesle konuşmam gerekiyor. Onu da yapmak biraz zor. Neyse geldik. Gördüğünüz gibi çok kişinin ayıcığı var. Benim de var iki tane aslında ama arkadaşlar şimdi burada dilenip duracağız. Burada genelde normal oyuncular değil de kreatörler yardım ediyor arkadaşlar. Tek tek herkese soracağız arkadaşlar. Vallahi tek tek herkese sormamız gerekiyor maalesef. Evet. Büyük ihtimalle vermeyecek arkadaşlar. Çünkü çok kişi öyle yapıyor. Bak. Bu işaret. Bu işareti koyarak havalı olduğunu düşünüyorlar. Hiçbir hayırsever yok mu? Ne diyorsun ya? Biraz önce bir deneme yaptım. Binek sadık doğa ayıcığımı. Yardım et diyorum, sen bana doğa ayıcığı diyorsun ya. Vallahi billahi. Ne biçim insansınız? Bir Allah'ın kulu da yardım etmiyor mu? Bir de yardım etsin. Bana yardım eden kişiye pet vereceğiz arkadaşlar. Haberleri yok.
Bana mı soruyor o? Yoksa başkasına mı soruyor acaba? Bilemedim yani, çok kişi tersliyor oyunda. Sesim de gelmiyor, sen de çok bağırmak istemiyorum. Evet diyeyim. Bana doğru bakıyor. Bana diyor herhalde ya. Evet diyeyim. Sonra şey diyeyim, bana yardım eder misin? Sadık dost takas etme isteği atalım. Ne diyor? Ay, göremedim ne dediğini ya. Bir şey diyor. Özel. Ne? Özel güzel. Heh, anlamadım. Evet diyor. Evet. Ay. Umarım o kişi bu videoyu izler. Şey diyeyim. O hayır mı? Yani ne dedi o? Herkese video oyunu olduğunu söyleyeyim mi? Video oyunu. Evet, video oyunu. Şey diyelim. Oy, oy dur. Sesim gelmiyor kesin. Neyse. Sosyal deney. Yazamıyorum. Bugün video çekiyoruz. Böyle diyeyim, bakalım yardım edecekler mi? Belki bu sefer yardım ederler. Bakın kreatör var. Kreatör var arkadaşlar. Kreatörler yardım ediyor genelde. Bence der ya. Cidden mi? Şöyle yapayım. Herkes de toplandı kreatör diye. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Oldu mu? Hiç kimse vermiyor. Vallahi billahi hiç kimse vermiyor arkadaşlar. Böyle böyle deneyeceğim ben her gün. Veren biri olacak mı acaba? Büyük ihtimalle bu videoyu izleyenler bana diyecek ben sana vereyim diye.
Yani ben boşuna insanlardan niye pet isteyeyim yani bunlar varken. Özellikle de şu üçlü combo varken niye isteyeyim? Nerede o? Ah. Şu üçlü varken. Sırlar ayıcı, Umut ve Work of Youth ayıcı. Cidden insanlar çok acımasız ve hayatta öyle. Dur reklam girdi bir dakika. Bak geri geldim. Artık insanlar yardım etmezse yapacağım tek şey şu. Bak bu arkadaşlar böyle olurum. Hiç kimse insanlara yardım etmiyor. Aha. Kreatör var bir tane daha. O aynı kreatör mü farklı kreatör mü? Şimdi belki farklıdır. Dur, çok kreatör geliyor çünkü. Aa, evet. Evet ben bu kreatörü tanıyorum. Çok seviyorum ben bu kreatörü. Ne diyecek? Umarım olur der. Başka bir kreatör daha var. O da erkek. Hmm. Bakalım olacak mı bu sefer? Olacak galiba. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyorum. Dur şey diyeyim. Tebrikler diyeyim. Tebrikler. Şimdi petlerini vermeye başlayalım. Çok bir pet veremeyeceğim. Üzgünüm. Değersiz ama bir sürü pet vereceğim. Teşekkür ederim. Ya ben yerim seni. Başka ne verelim? Çok pet veremiyorum maalesef. Benim de çok fazla yok. Ne ara üç kızıl pandam oldu benim ya. Tövbe tövbe. Ay dur, beyaz tavşan koymayacağım. Evet, vermek istiyorum.
Teşekkürler diyor. Ya ben seni yerim ya. Dur bir dakika. Kıyafetimi değiştiremiyorum. Kız lütfen gitme. Kız gitme. Ya herkese çekip gidiyor. <laughs> Bu kadardı. Arkadaşlar. Biraz uzun oldu video. Bu kadardı. Bay bay.